Evet arkadaşlar, bugün sizlerle durmak bilmiyorum. Evet, her gün her gün video çekiyorum ve bugün Brookhaven oynadım part. İlk defa Brookhaven oynayan adam part üç çekiyorum. Evet. Evet ya. Aa, aynı takipçim. Ba Merhaba. Ta evet, aynı takipçim. Part iki deki takipçim. Part ikideki takipçim arkadaşlar. Neyse. Gel ir re gal. Join kapalı mı? Aynen seni ekledim. Başka kimse yok. Evet arkadaşlar, bugün banka soyacağım. Gel banka soyak. Gel banka soyak. Şimdi. Ne? Şimdi. Ete. Ne diyorsun? Ege. Yok. Akşam benim Ege diye bir kardeşim var. Yok. Onu blokladım. Yok, onu blokladım. Aynen. <laughs> Ağlıyordur. Aynen ağlıyordur. Neyse biz kötülük yapalım. Neyse biz kötülük yapalım dedik. Arkadaşlar e, bugün e, banka soyacağım. Evet. Lan yanlış arabayı çağırdım. Hmm. Arttırıyorum arkadaşlar. yetmiş yaptım. Şimdi bankaya gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar ya, arabayı havuza park ettim. Arabayı havuza park ettim. Silah bomba. Yok, ee. Al al parayı. Aldım parayı. Evet arkadaşlar, bankayı başarıyla soyduk. Ve arkadaşlar bekle. Arkadaşlar bakın, gizli yer. Gizli yer. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir gizli yer var. Bakın şuradaki lambaya basıyorsunuz. Açılıyor. Ben de biliyorum bunu. Ve dun du dun du du dun du du dun dun du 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 dun dun. Arkadaşlar susun ya. Dın dı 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 dın dı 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 dın dı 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 dı. Neyse. Ne oldu? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Baran. Gel. Videoyu bitiriyorum. Bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoyu bir sonraki videoyu bekle. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoyu Baran'la bekle. Dur. Dur. Kapanış yapacağım. Yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoma like atıp abone olmayı <laughs> unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.